Bir video daha çekelim. Bu süreçte niye böyle videolar çekiyorum? Çünkü içimden geleni yapmak istiyorum. Buralar çok güzel. Şöyle bir görebilseniz keşke hepsini. Şöyle S'ler falan çizersem belki bir kısım daha rahat iyi görünür. Güzel yani. Keçileri görüyor musunuz? Sabahın enerjisi de daha güzel ve taze oluyor. Günaydın keçiler. Yani hayat belki bilgiyi sürekli böyle tekrar etmek değildir. Yani bilgi bombardımanı altında yaşıyoruz. Ne elde ettik ki o kadar çok bilgiden? Kalbimize dokunan, gerçekten bizi dönüştüren neyin peşindeyiz? Bunu anlamak gerek. Bazen düşünüyorum yani çektiğim videoların çok da anlamı yok. Hatta yaptığım işin de bence. Kendimi keşfetmeye yarıyor mu yaramıyor mu benim de bunu sorgulamam gerek. Çünkü bir tane hayatım var. Onu başkaları için yaşamak istemiyorum. İnsanlara faydamın olması belki güzel. Hadi biraz daha S çizeyim şöyle şuraları görün. Ama gerçekten ne istiyorum? Bunu kendime sormam lazım. Bunu gerçekten keşfetmem lazım. Bunu bence hakikatini arayan herkesin keşfetmesi gerek. Gerçekten ne istediğini. Denize çıkacağız şimdi. Biraz da orayı görürsünüz. Bu sefer kamerayı yan yatırdım. Biraz başardım yani kamerayı yan yatırmayı. İlk geldiğim zamanlar tabi buralar boştu yani daha denize girmek de yasaktı. Şimdi daha birkaç çadır, birkaç araba var. Belki çadırlara izin vermiyordur jandarma. Çünkü doğaya çok saygı duymuyor. En doğacıyım diyenler bile burada çadır kurduklarında doğaya saygı duymuyorlar. O yüzden normal galiba. Evet. Denize geldik.